Arkadaşlar e, merhaba. PowerPoint ödevlerinde kullanmanız gereken özelliklerin bazılarını videolar çekilerek sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela ödevlerinizde eylem düğmelerinden bahsettim. Eylem düğmelerini kullanmanızı istedim. Hemen bugün eylem düğmeleri nedir, nasıl kullanılır, nasıl eklenir, ne işe yarar? Hemen hızlıca, kısaca anlatacağım. Oldukça kolay bir konu. Boş bir sunu açtım. İsterseniz şöyle e, ben bu birinci başlık slide. Biz bunların her birine slide diyoruz. Şuradan Enter tuşuna basarak ikinci slide'ımı oluşturayım. Birkaç tane slide oluşturarak bu konuyu anlatmak istiyorum. Evet, Enter'a basalım. Size daha önceden gönderdiğim videolarda PowerPoint ile ilgili tüm konuları izleyin. Mutlaka öğrenmeniz gereken bir program. Evet, şimdi e, eylem düğmeleri şuradan ekliyoruz. Mesela birinci slayta geldim. Birinci slayttayken e, ekle kısmına tıkladım. Şekiller. Bakın eylem düğmeleri değişik şekilde, hatta üzerine geldiğinizde ne işe yaradığı falan da yazıyor ama bunları biz zaten bize yaşayabiliyoruz. Mesela şöyle bir şey yapayım. Tıkladım. Evet. Bunun üzerine geldiğimizde, yani bu ekranda slide gösterisi yaptığım anda bu şeklin üzerine tıkladığımda ne yapsın? Köprü olarak bir sonraki slayta mı gitsin? Önceki slayta mı gitsin? Gösteriyi bitirsin mi? Ee, ilk slayta mı gitsin? Son slayta mı gitsin? Bir web sitesi adresi mi açsın? Başka bir PowerPoint sunusunu mu çalıştırsın gibi özellikler mevcut. Siz bunların tamamını denersiniz. Biz şimdilik birinci slaytımızda bunun üzerine tıkladığımızda sonraki slayta gitsin diyelim. İkinci slayta gelelim. Burada da hem bir öncekine gitsin. Tamam, kendisi otomatik algıladı zaten. Hem de bir sonrakine gitsin şeklinde. Evet. Dedik. Üçüncüye gelelim. Bizim işimiz bunların ne işe yaradığını öğrenmek. Siz diğerlerini tek tek yine dersiniz, denersiniz. Mesela üçüncüde de yine bir sonrakine gitsin. Fakat dilerseniz bakın e, bunun üzerine tıkladığında bunu yapsın ya da üzerine geldiğinde bunu yapsın gibi iki tane seçenek var. Mesela bakın burada da üzerine geldiğinde bir sonraki slayta gitsin diyelim. Ve isterseniz burada e, şuradan mesela farklı bir şey bulalım.
Gösteriyi bitirsin mesela. İkinci slaytta da şuraya tıkladığında da gösteriyi bitirsin gibi bir şey koyalım. Evet. Ya da son slayta gitsin demekmiş bu. Yani son slaytı zaten gösteriyi bitirmeyle e, gösteriyi bitirmeden bir önceki slayttır. Fakat gösteriyi bitirmesini istiyoruz, istiyorsak biz gösteriyi bitir diyebiliriz. Bir bakalım. Biz neler yaptık? Evet. Slide gösterisinden başlıyorum. Bir slaytım. Üzerine geldiğim zaman ikiye geçti mi? Buraya geldiğim zaman bir sonrakine, öncekine. Tekrar bir sonrakine. Değil mi? Tekrar bir sonrakine gidebilir ya da bakalım gösteriyi bitirecek. Evet, gösteriyi bitirdi. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar eylem düğmelerinin özelliği bu. Bunları tabii dilediğiniz gibi yine biçimsel olarak değiştirme şansınız var. Rengini, içeriğini, içine yazı yazma şansınız var. Eylem düğmeleri kullanırken tabii ki biz illaki biz bu şekilleri kullanmak zorunda değiliz. Sonuçta bunun mantığı bir köprü. Bir köprü olduğu için de biz şekil eklemekten herhangi bir şekil ekledikten sonra bu şekle de ekle, eylem, bakın şeklin üstüne tıkladım, eylem aynı yere gelebiliriz. Yani istediğimiz şekle de biz şurada otomatik olarak karşımıza çıkan şablondaki e, yapabildiğimiz şeylerin hepsini bu şekilde de yapabiliriz. Bakın buna geldiğimde de bu da bir sonraki slayta gidebilir. Tekrar slide gösterisini görüntüleyelim. Bunun bu arada kısa yol tuşu F beş'tir. Evet, bakın bununla biraz önceki arasında bir fark yok. Evet, eylem düğmeleri bu. Ben size ödevlerinizde bu eylem düğmelerinden birkaç tane kullanmanızı istedim. O yüzden bunu anlattım. Herkes mutlaka bunu anlayıp kullansın arkadaşlar. Hoşça kalın.